Hey arkadaşlar, yeni bir Isaac bölümüne hoş geldiniz. Şimdi bir önceki bölümde sana gösterdim ki aslında iyi bir Isaac oyuncusuyum çaktırmadan. Gördüğün gibi güzel bir olay yaptık ama şöyle bir şey var. Şimdi bir tane daha şey yapmaya karar verdim. Bölüm yapmaya karar verdim ama böyle zor bir şey istemiyorum. Ufak bir şey istiyorum. Hani kısa olsun nispeten istiyorum. Bununla Lilith'i açmıştık, tamam. Dur bakayım. Ha, greed sağ üstte gözüküyor. Tamam. Ya o yüzden bir greed yapacağım gene. Canım hem de greed çekiyor açıkçası. Ama kiminle yapacağız bu greed'i? Eden'la yapalım ya. Eden'la yapamamışız. Ya da Incubus şey gene bir Lilith mi yapsak? İkili Lilith mi yapsak? Combo. Gel öyle yapalım. Ama şu da var. Öbür tarafları da döneceğiz. Hani öbür arkları da döneceğiz. Şimdi bunu Curse of the Blind'la başlatıyorsun beni. Sen beni, sen 3 milyar, sen bu parayı ne yaptın? Niye mesela? Neden böyle bir... Neyse hadi bakalım başladık. Şimdi bu arkadaşı biliyorsun seviyoruz. Şeyleri var. Olaylar güzel, bomba vermesi de güzel. Üstüne bir de can verdi. Şimdi bunu yaptığı için, sırf bunu yaptığı için ama önceden yapmasaydı yapmazdım. Buraya gireceğim. Kaçacağım. Manasız bir oda oldu bizim için. Olsun. Dünyanın sonu değil. Şimdi burada da şunu yapacağız. Buradan en azından hayır hayır hayır. İki tane hem de bir luck up aldık. Bak o da güzel. Bunların hiçbirini almayacağım bu arada. Şimdiden söyleyeyim de sana. Ama şunu bir ikiye katlayacağız ve bu odayı tamamıyla bitireceğiz böyle. Hani katlaya katlaya gideceğiz. Galiba dörde katlamıyor. Direkt üçe katlıyor olacak. Hani her seferinde çift katlamıyor ama olsun. Şimdi bu bölümü normalde çekmeyecektim. Şöyle yani başka bir gün çekecektim. Hani bugünlük bitirmiştim ama bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi bayağı bir takım sorular geldi de bayağı dediğim hani olduğu kadar işte ama onları söylemek istiyorum. Şimdi birincisi en çok sorulan şey hani karşıma çıkan en çok gelen şey Discord var mı oldu. Şey arkadaşlar ben zaten normalde Discord kullanmıyorum. Hani bir iki yer için mecburen bir Discord aldım. Onun dışında Discord kullandığım bir şey değil, program değil. Bir de Discord'luk bir durumumuz yok gibi. Hani daha şey değiliz. Böyle küçük bir kanalım ben yani bir şeyim de yok. Planım falan da yok. Yani hiçbir zaman YouTube'dan hani YouTuber olacağım, dünyanın en büyük YouTuber'cısı olacağım falan öyle bir şeyim hiç olmadı. Benim tek derdim hani bayağıdır takip ettiğim ve hani bu işi böyle yapan bir adam vardı. Ya bunun Türkçesi yok gibi. Neden yok? Deneyim oldu ki nitekim de varmış Türkçesi aslında yapılmış. Hep söylüyorsunuz Duke Dear Guppy diye bir kanal diye. Baktım evet yani adam yapmış önceden. İşte benim de şeyim o. Repentance'da da onu yapmak. Hem de Isaac'e sıfırdan başlamış olurum. Hem de Isaac'le tekrar keyif almaya başlarım. Repentance'da zaten keyif alacaktım ama böyle Pardon. Bir şey için hop, kötü hasar. Hani birileri için çekmeye başlayınca bir de çektiğim için hani her zaman restart yapamıyorum öyle kafama estiği gibi falan. Hani o işin kolayına kaçamıyorum. Zorunda durmak zorundayım. O hoşuma gitti. Yani hani asıl şeyim oydu. Onun için oynuyorum. Yani o yüzden hani Discord vesaire şimdilik yok. Belki ileride böyle daha şey olursak, kanal çok büyürse zannetmiyorum ama kötü bir hasar aldık bu arada. O hasarı almasaydık iyiydi. O zaman olabilir. Hani bakarsın öyle bir şey yaparız. Şimdi bir o soru vardı ve bu arada şunu da söyleyeyim. Eğer bir Discord'um olursa herkes istediği gibi katılabilecek. Yani katılabilir miyim gibi bir şey sormanıza bile gerek yok. Koyarım zaten. Herkes girebilir. Kurallara uyduğun sürece de hiçbir problem olmaz. Yani hani o açıdan için rahat olsun. Ne olduklarını bilmiyorum işte, problem orada. Yani almak istiyorum ama ne olduklarını bilmiyorum. Şimdi bu niye 3 mavi bilmiyorum ya. Mesela bunun 3 mavi kalbe dönüşmesi demek bir şey demek ama ne demek bilmediğim için almayacağım. Melek odasıyla takılırız. Bizim için dünyanın sonu değil. Bu arada bu arkadaşın adı Succubus. Açtığımız karakter de Incubus'mış. Onu da unutmayalım. Şimdi bunları dediğim gibi almayacağım. Çünkü şeyi sevmiyorum. Kontrolsüz olmayı sevmiyorum. Bir tek bunlar. Aha, güzel. Şöyle kullanalım. <laughs> Belki, pardon, belki gizli oda, bu alerjik rinit işte bunlar. Hep alerjik rinit. Belki gizli odayı falan buluruz diye denedim. Yani dünyanın sonu değil. Bir sonraki katta zaten gene alabildiğimiz kadar alacağız her şeyi. Gene orada da bir kör şey verirse vermedi sağ olsun. Şimdi burada o süper. Şimdi bak burada bir önceki grid bölümünde yapamadığımızı burada yapacağız. Yani Discord konusu böyle. Hani aklında olsun. Benim için şeyim öyle bir sıkıntım yok yani. O süper. Çok güzel, çok güzel. İyi bir şey oldu. Bu arkadaş bize bayağı yardımcı olacak. Arada durmadan küçük küçük paralar alacağız. Şimdi bunu kesin alacağız. Çünkü Tears Up. Bunu kesin alacağız. Çünkü bu da bana dünya kadar can verecek. Tamam. Başka bomba vermiyor. Sıkıntı değil. Bunu alacağız. Bu güzel bir eşya. Beğendim. Bunu çok iyi düşünmüşler. Yani hani en kötü istatistiğine bir şey veriyor. +1 veriyor. Çok iyi bir... Ya Isaac'in ihtiyaç duyduğu şeyler bunlardı işte. Bu tarz şeylerdi. Bunu da merak ediyorum. Bir de şeyi de alacağım diye tahmin ediyorum. Bak şurada. Oraya da girmemişiz. Şunu alalım. Şu arkadaşı alacağım. Roid Rage güzel bir eşya. Hı. Bak Yay Burcu. Yay Burcu'nun şeyini seviyorum. Hemen şunu tüh, bir tane fazla eksik kullandım ama olsun.
Şimdi bir o soru vardı. Discord sorusu çok geliyor. Burada onu bir cevaplamış olalım. İkincisi şey var, hep söyleniyor. Hani yayın Twitch yayınına geç diye. Özellikle şimdi biliyorsun Twitch'te sub'ların fiyatları düştü. Çok aslında Twitch yayını yapmaya müsait bir durumdayız. Şöyle ben şunu yapmak istiyordum aslında. Hani daha önce de söylemiştim ya GTA RP var diye. Aslında Türk şeyler de var. Söyle adını. Türk rol yapma serverları da var. Hatta şu anda en büyük Twitch Türk yayıncısı zannediyorum Elraen olması lazım. Onun girdiği bir neydi ya? Eightborn muydu? Öyle bir şey. Onun betası vardı. Mesela oraya da şey yapabiliyorsun. Başvurabiliyorsun falan. Yani o da var biliyorum ama ben dediğim gibi NoPixel'da başvurum kabul edildi. Bayağıdır da girecektim, girmedim. Bu arada şeyi kullanmıyorum. Spacebar eşyasını bilerek kullanmıyorum. Tutmaya karar verdim. Yani çünkü şöyle bir durum var. Hani benim başka şeylerim de var. Ya bir tek Türkçe değil, hani İngilizce hatta Fransızca yayın olayına da girmek istiyordum. Twitch'i biraz o yüzden hani GTA'yı da onun için tutuyordum. Çünkü şöyle Twitch'te başarılı olmak için en üst seviyedeki, bu arada sana tavsiye bu. Hani eğer düşünüyorsan Twitch'te yayın muhakkak yap. Twitch'te en çok izlenen oyunların şeyini gör. Hani en popülerler hangileri ve oradan ilk iki sıradakiyi herhangi bir oyunu oyna. Mesela bunlar Apex olabilir, Valorant olabilir, GTA olabilir. Ne var başka? İşte orada neler varsa hani onlardan birinde başlaman lazım. Mesela Isaac artık orada değil. Isaac'le başlamamak lazım. Ha, benim için o dert değil. Onun için yapmıyorum bu işi ama hani Isaac'te Isaac yayını yap diyorsunuz. Onunla pek yanaşmak istemiyorum. GTA'da yapmak istiyorum. Bir de dediğim gibi Türkçe değil de hani üç dil bir arada falan düşünüyorum. Hani sadece Türkçe değil diyelim. O yüzden yayın konusuna pek girmedim. Şimdi burada şöyle bir şey var. Şunu sevdim. Geçen de sevmiştim. O yüzden aldım.
I found pills.
Puberty. Tamam, bu çok bir <laughs> şeyi yok bize. Şimdi bunu alacağım demiştim. Çünkü bir nebze hızlanmak istiyorum. Bunu almayacağım. Can veriyor ama ihtiyacım yok. Oraya da girmemişim. Hadi girelim, tamam. Hadi tamam girelim, tamam. Sağ ol, en azından şey boşa gitmedi. Burada bir bombalık yerimiz var. Hemen gidip bakalım bomba alabiliyor muyuz? I am the bombacı. Bomba alamıyoruz. Ne yapalım? <coughs> Böyle kaldı bu şeyimiz.
Yani Twitch konusunda da böyle bir durum var. Ama belki hani yayın direkt Isaac değil de direkt yayın yapma kararı alırım. Keşke bir bomba verse bana. Vermiyor. Pijama çok iyi bir eşya bu arada. Onu alacağız. Buralardan bir bomba çıkar mı? Çıkmadı. Buna ihtiyacım yok. Buradan bana bir bomba çık. Ay, de. Hiç hoşuma gitmedi bu. Büyümek hiç sevmiyorum. Full health. Tamam. Hiçbiri işimize yaramıyor. Şuraya da bir girelim. Ne de olsa bayağı şeyimiz var. Burada belki bir bomba çıkar diye umut ettim. Hayır. Öyle bir şansımız yok. Tamam. Yani yayın konusunda da böyle bir durum var arkadaşlar. Hani özellikle merak edilenler konusunda. Ama dediğim gibi şöyle bir şey de var. Hani ben ilk başladığımda, yani bu şeyi yapmaya başladığımda hani muhabbet ederim belki 3-5 kişi izler diyordum. Yani 3-5 kişi değil, bayağı kişi izliyor. Çok teşekkür ederim. Hani onu da söyleyeyim arada. Bütün yorumlarınızı okuyorum bir kere. Hepsini okuyorum. Yani hepsini cevaplamıyorum. Hepsine cevap, hani herkese durmadan bütün cevapları veremiyorum ama hepsini okuyorum. Çok da değil yani, hani öyle işin içinden çıkılamayacak kadar da değil zaten ama bütün yorumları okuyorum. Güzel sözler için de çok teşekkür ederim ama yani zaten belli bir şeyimiz var bizim. Yani hani acayip bir ya mesela bir Markiplier falan, bir PewDiePie falan öyle şeyimiz yok bizim, belli. O yüzden zaten çok hani üzerine gitmiyorum. Çünkü yani bakarsın bir noktada da son bölüm derim, hani kapatırız Isaac mevzusunu. Belki işte Twitch'te devam ederim, bilmiyorum. Ya Twitch için de belirli bir şey lazım. Hani zaman vermek. Hatta bunun için bile gerekiyor. Yani bayağı vakit ayırmak gerekiyor. <coughs> O da çok şey değil. Her zaman mümkün olmuyor. Yani o yüzden bir de ben bayağı her gün bölüm koymaya çalışıyorum. Çünkü her gün bölüm koymak iyi bir şey. Yani hani nihayetinde aranızda belki bekleyen olur. Hop, kötü hasar. Daha da kötü hasar. Bloat bizi resmen şey yaptı. İlk defa Bloat'a karşı mücadele eden adam imajı çizdim burada. Burası çok kötü bir yer. Şimdi Bloat'un en kötü şeyi o. Aşağı inmesi lazım. Yoksa vuramıyorsun. Pis adam ya. Yani 1,5 kalp çaldı bizden resmen. Hiç hoşuma gitmedi bu durum. Yani öyle. O yüzden bir Steam grubum falan var ama hani bu şeyle alakalı değil. Burayla alakalı değil. Kendimce yapmak istediğim bir şey vardı. Ona da daha eğilemedim.
Bunları aldık. Bir de şurada bu arkadaşı patlatalım, rahat edelim. Buradaki olayımız nedir? İki tane mi var bundan yoksa bir tek bu boss mu? Emin olamadım. Çok sorun değil benim için. Zaten takır tukur gidecek. Yani dediğim gibi hatta bazen de şaşırıyorum yani niye izliyorsun diye ama eyvallah izlediğin için. Yani aklında olsun. Hatta şeye de dikkat ettim. Bak onu da söyleyecektim. Yani bütün şeyler videolarda bir like var. Daha hiç dislike yok. Nasıl yok onu da anlamadım. Birisi komboyu bozacak <laughs> diye bekliyorum artık. Eyvallah ama yani ilk bölümde 44 like mı ne var? 44'e 0 müthiş. Yani benim için müthiş tabii. Şimdi sülük biliyorsun güzel bir eşya ama <coughs> ihtiyacım yok gibi. O yüzden almayacağım. Bir de can istiyorum ben. Hep mesela şuradan pijamayı alalım. Burada acayip para toplamışız. Bu da iyi oldu. Şunu da bir alalım. Buna ihtiyacımız yok. Burayı daha fazla kurcalamayacağız. Çok iyi para yapmışız. Nasıl olduysa bilmiyorum ama bu katı da böyle bitirelim. Pardon ya, bu alerji işte <clears throat> rahatsız ediyor böyle. Böyle bir sıkıntımız var. Yani bunu almayacağım biliyorsun. Sevdiğim bir şey değil. PhD çok iyi. Blue Cap'i alacağım. Kafa güzel. PhD güzel bir eşya ama şeyim yok. İhtiyacım yok gibi. Metal Plate hasar veriyordu diye aklımda kalmış ama vermiyor herhalde artık. Olsun, dert değil. Gene zaten yeterince güçlendik. Brimstone Baby'yi falan da aldık. İyi durumdayız. Şunu tercih ediyorum ama. Bir sürü bombam vardı benim. Bombalarım nereye gitti acaba? Merak ediyorum bak onu. Kötü bir hasar yedik. Hop, kötü bir hasar daha yedik. Kötü hasarlar da üzerimize yok biliyorsun. Daha fazla kötü hasara gerek yok ama. Yani hani bir nokta vardı. O noktaya geldik. O noktayı <laughs> daha fazla geçmemize gerek yok. Dediğim gibi daha da kötü hasar yiyorum. Pijama sağ olsun ama pijama bizim çok işimizi gördü. Pijama bize 4 tane mavi kalp verdi. Bu arada burası biraz yoğunlaştı gibi oldu bana. Bu hoşuma gitmiyor. Artık yeter bu kadar. Hani azalabilirsiniz. Azalarak bitebilirsiniz hepiniz. Artık bir o noktaya geldik. Yardım. Yardım. Edmund. Edmund. Bir kendine gel Edmund. Edmund, Lilith'le kazanacağım. Beni durduramayacaksın. Onu da söyleyeyim şimdiden.
Aman Allah. Aman Allah. Ordu. Moğol ordusu gibi geldiler üzerime ya. Ama beni alamayacaksın. Daha fazla hasar yemeyeceğim. Burası benim oldu. Bitti. Güzel. Şimdi en çok onlar soruluyordu. Bir de hep aklında olsun. Hani şunu niye yapmadın? X'i şöyle yapsaydın falan. Hani demiştim. Backseating hani çok şey değil. Yararlı olmuyor. Hani senin için diyorum. Çünkü zaten oynadık, bitirdik. Ve genellikle de hani evet öyle yapabilirdim diyorum. Durumumuz öyle. Hani backseat'te de öyle bir pozisyonumuz var. Ya zaten hani şey istesen hemen internetten bulabilirsin ne arıyorsan. Ben özellikle yapmıyorum onu. Hani tercih etmiyorum. En sevmediğim yerdeyiz. Hani kendim keşfetmek istiyorum ama her zaman değil. Bir noktada keşfetmek istemesem zaten hemen bakıyorum. Şeyi mesela kendime hatırlattım. Forgotten'ı nasıl açıyorum? Çünkü unutmuştum, bayağıdır şey yapmamıştım. Üzerine gitmemiştim. Nasıl açıldığını bir hatırlattım kendime. Şimdi ona devam edeceğim bu arada. <clears throat> Ya evet, yani izleyip şey yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Eyvallah izliyorsan. Dediğim gibi biraz bazen diyorum hani niye izliyorsun diye ama yani keyif alıyorsan çok da sorgulamıyorum yani. Nihayetinde niye sorgulayayım ki bir de, değil mi? Ne güzel izliyorsun zaten, amacım da oydu. Birazcık arka plan müziği olmak, işte ne bileyim. Bunların hiçbirine ihtiyacımız yok. Bunu alacağız ya. Sırf eğlenceli diye alıyoruz. Bir tane de bomba alabildiğim için alacağım. Çünkü bir yerde bir bombalık bir işim vardı sanki benim, öyle hatırlıyorum ama dur bakalım, emin olalım. Yok gibi. Bu arada şeyler işe yarıyor mu? Çiviler işe yarıyor mu emin değilim ama yani hani etki etti mi hatırlayamadım. Oradaki parayı bıraktık artık, olsun. Şuraya bir girelim. Canım çok yok aslında ama çok da korkmuyorum biliyor musun? Niyeyse iyi hissediyorum yani. Lilith'te hani bunlar bana bir şey yapamaz gibi bir havadayım şu anda. Bunların hepsini alacağım. Soap da iyiydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu da alacağım sırf alabildiğim için. Bunalıma girdik. Süper. Şimdi Ancient Recall 3 tane daha çıkarıyor. Hanged Man'i kullanabiliriz. Pool, Chariot güzel. Tower, Pool, Pool, tamam. Hanged Man'i burada kullanalım. Sonra bir şuraya başlayalım.
Yani dediğim gibi hani izlediğim için sağ ol. Yorumların hepsini okuyorum. Onu da söyledim. Hepsine bakıyorum. Onlar için de sağ ol. Neyse kimse kötü yorum yapmadı. Hani herkes sağ olsun, çok güzel yorumlar yapıyor. Teşekkürler. Discord'u anlattık. Yayını anlattık. Çünkü yayında hani Twitch diyen oldu. O da öyle. Tabii şey yaparsam, hani Twitch yayını yaparsam dediğim gibi 3 dil bir arada. Yani İngilizce ana şey olacak ama Fransızca ve Türkçe de şey alacağım. Hani sorudur, odur budur alacağım. Tabii bunlar çok ilerisi için daha öyle bir şeyim yok. Düşünmedim yani öyle. Twitch yayını için oo bu ne ya? Ne oluyor bir dakika. Bir sakin olalım. Hani onun için ya aslında girip açıp yapmam lazım ama zamanlayamadım. Bir de şöyle bir şey var hani bilmiyorum sende oluyor mu bilmiyorum ama bende çok oluyor. Mesela şimdi konuşuyorum ya, sesim dışarı gidiyor, başka bir yere gidiyor falan diye inanılmaz rahatsız oluyorum. O beni çok korkutuyor. Yani istemiyorum, hani kimse beni duymasın istiyorum. Halbuki hani herkes izlesin diye koyuyorsun şeye, değil mi? Aslında ne fark eder? Ama bilmiyorum, öyle oluyor. İşte rol yapmada da onu biraz abartacağım için hani emin olamadım. Denemek de istiyorum ama böyle hani minik bir tiyatro gibi, çünkü o rol yapma şeyi çok keyifli geliyor bana ama işte oturup yapamadım. Aman aman aman. Ya bu sefer bu bölüm biraz muhabbetten ziyade Q&A gibi oldu ama 3 tane de soru var zaten. Daha fazla soru yok. O açıdan da küçük ve etkili oldu. Hem de bu arada ben can kaybetmeye başlamışım bayağı. Ona dikkat etmem lazım. Bir de şunu unutmamam lazım. Boss'ta bu kadar fazla şeyim olmayacak. Söyle adını. Karakterim olmayacak. Yani aslında kendimi kandırıyorum şu anda. Yani bu böyle olmayacak. Hani ona dikkat etmem lazım. Bunlara ihtiyacım yok. Şimdi kalp var mıydı başka bir yerde hatırlayamıyorum. O yüzden burayı çok kurcalamayacağım. Ben gideceğim. Şuraları bir toplayalım. Bir kalbim varmış burada. Biraz oynayabilirmişim ama bir de bana bunu vermiş. Okey. Şu iyi miydi ya? Tears artı Shot Speed Up. Tamam. Binky çok güzel bir eşya bizim için. Lucky Scab bizim için çok güzel bir eşya. Minimash bizim için güzel bir eşya. Minicik bir hale geldik. Süper. Gidebiliriz artık. Bence daha fazla burada lay lay lom yapmaya gerek yok. Bize ama batarya dolduran bir şey lazım. Hani küçük batarya olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Öyle bir şey lazım. Bize bir onu verirse. Küçük olmanın avantajı hani Dokunulma şeyin düşüyor. Yani bana vurmaları daha zor. O açıdan çok iyi. Hani o açıdan hep küçülmeye çalışıyorum. Cera gene bir Cera verdi sağ olsun. Missing Poster, buna ihtiyacım var biliyorsun. Daha önce de söyledim ama burada değil. Ana oyunda. Ve o olduğu gibi zaten şey yapacağım. Kullanacağım. Şimdi bütün paraları tutmam lazım. Bir aklıma onu koyayım. Ama kötü hasar yemeden bunu yapmam gerekiyor. O da önemli. Ki bu sayede Jera'dan volley'i vuracağız. Bitcoin gibi yani Jera şu anda bize. Paranı koyuyorsun, ikiye katlıyorsun. Burada Bitcoin oynadın mı hiç bilmiyorum ama bugün düştü. Yani sonsuzluğa doğru düştü en son. Yatırım tavsiyesi falan yapmayacağım tabii ki. Burası öyle bir yer değil. Ben ama bir tek şunu söyleyebilirim. Bitcoin konusunda altcoin'e çok oynayan var. Ve bu benim asla yapmayacağım bir şeydir mesela. Onu da söyleyeyim. Altcoin hayatta oynamam. Yani ne yap? Hop, para aldım bir yerden. 2 para aldım. Olsun. Her tarafta bombalar patlıyor artık. Kaosa geldik. Normal. Yalnız birazcık biraz sakinleyelim. Yani altcoin'ler bana çok şey. Tabii bu işten para çok kıran var. Yani hani bu, kullanayım bu arada şeyimde. Onu da söyleyeyim yani. Ama ben o ben değilim ya. Yani hani şey yapmam. Altcoin'e ben yatırım yapmam. Ben daha çok şeyciyim ya. Hani paramı alayım, bankaya koyayım, faiz alayım. Yani şeyim o. O da <coughs> tabii ki iyi olmayan yöntem ama risk almayı çok sevmiyorum açıkçası. Ya zaten şey konusu, para konusuna da çok girmek istemiyorum hani. Ama daha önce de söyledim biliyorsun. Ne yapıp ne edip hep birazcık, ben mesela şunu yap bak. Diyelim ki hani aileden harçlık alıyorsan alabilirsin bak, normal. Hani tamamıyla normal. Sadece o harçlığın bir kısmını tutmaya çalış. Hep böyle kenara koymaya çalış. İnan bana çok çok yararını göreceksin sonra. Yani şey o. Bu biraz da olabilir, çok da olabilir. Sana kalmış artık ama kenarda köşede paranın biraz olması yaşın hiç fark etmiyor dediğim gibi bak. Çok çok değerli. Gene dede moduna geçtim. Şurada biraz duralım. Şöyle. Oo, müthiş dodge'lar. Yalnız o dodge'ları gördün mü? İşte e-spor efsanesi demek bu demek. Tabii ki yani. İkidir de Lilith'le kazanıyorum. Onu da hatırlatırım. Müthişim yani. Güzel. Şimdi şuraya girelim. İkisini de alacağız arkadaşlar. Hiç para zaten bol. Teknoloji müthiş benim için. Bu da bana zaten bir iki tane şey veriyor. Pact. Kalp veriyor. Yani kırmızı almayacağım. Dur. Hemen Jera. Yera'ymış ama ben Jera demeyi seviyorum. Jera daha havalı ya. Güzel. Şimdi böylelikle bu arada 99'a da gelmeyeyim. Gelebilirim ama gelmek istemiyorum. Güzel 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 güzel.
Tam 99 bu. <laughs> Oh baby. Güzel. Süper. Şimdi buraya geldik. Burada ne yapacağız biliyor musun? Şöyle yapacağız. Artık bunları birazcık kurcalayacağız. Bunu kesinlikle alacağız. Burada hep bana 7'lik zaten şey çıkacak. Söyle adını. Eşya çıkacak. Hiçbir şey göremiyorum yalnız. Evet, bunu istiyorum. Süper. Dreamcatcher'ı almama bile gerek yok. Şunu almak istiyorum. Alalım. Bakalım ne oluyor. Bir de bunu alacağım. Evet, süper. Jumper Cables'ı da açtık. Süper. Çifte katladık. Çok iyi. Bir de şunu da alayım. Evet, tamam. 33'ü tutacağım artık. Müthiş bir durumdayım şu anda. Çok memnunum hayatımdan. Şu anda çok keyifliyim. Çünkü iki kere şeyimi kullanabileceğim. Greed'i ve hatta arada bana şey verirse ya, müthiş bir hasar, müthiş iki hasarla başladık. Keşke birazcık daha kalp alsaydım. Ben ne yaptım ya? Orada bir yanlış yaptık. Özellikle kullanmıyorum ama normalde bu kadar zorlanmazdık burada. Olsun. Güzel. Bir de şunu patlatalım. Sağ olsun bize iyi de para verdi. Evet, Ultra Greed gel bakalım. İki kere de kullandık. Just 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 just. Beni durduramazsın ya. Yani hiç şansın yok. Bu arada bende niyeyse bir de homing shot var. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama o da var. İşte böyle bir müthiş bir greed modu yakaladık. Bir tek Eden'la böyle şansımız yok. Niyeyse. Bilmiyorum neden olmuyor ama olmuyor. 44 de param var. Çok güzel. Şimdi sülükler de bunları bir güzel temizleyecek benim için. Ya hiç şansın yok ya. Yani hani bir şansın olabilirdi ama o yok. Paramı geri ver. Paramı alma. İki paramı aldı benden. Hayır. Dokunamazsın. E-spor efsanesi olarak bir para daha ver bakayım. Hayır. Çok güzel. Yani hep aynı şeyleri, tavsiyeleri yapıyoruz gördüğün gibi. Bu bölüm muhabbet bölümü değil, minik Q&A bölümü oldu. İşte böyle bir şey oldu. Ne kadar sürdü? 24 dakika. Tamam, güzel. Küçük bir bölüm ama küçük ve etkili bir bölüm. En sevdiğim. Yarım saat 35 dakika falan çok iyi biliyor musun? Bir Isaac bölümü için. Ben öyle karar verdim. 35'in üstü birazcık yoruyor. 25'in altı da çok hızlı oluyor. Ya sen gidicisin gidici. Bittim bittim. Dur ama burada bak gene şimdi önümü kapatırsa çok kızacağım. Box of Friends tamam kapatmadı sağ olsun. Şimdi bunu bir güzel dolduracağız. Göremiyorum ne kadar doluyor ama dolacak. Everything. Oh, Greed Mode 2'yi açtık. Süper. Kullanmak istemiyorum açıkçası ama bir ara oynamamız gerekecek tabii ki. Bir de Golden Razor'ı açtık. Golden Razor ne hatırlamıyorum. Yeni bir eşya olması lazım. Steam Achievement olarak da çıktığına göre yeni bir eşya. Süper ama iyi bir Greed modu yaptık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.